Buğusunda camın, yine gördüm seni. Yine bir serap, yine buldum geldiğini. Bilmem alem nasıl bekler sevdiğini. Bin beyaz atlara sen, gel, Eylülüm ol. İki gonca, bir gül önünde kapının, kim demiş beyazdır rengi papatyanın? Uzun uzun bana bakan bir ağacın, gördüm yaprağında seni, gel, Eylülüm ol. Sorarlar saati kaç, sen, sen diyorum. Yelkovanda, kadranda seni görüyorum. Sularda kalır mı oksijenden mahrum? Titriyor nefesim yine, gel, Eylülüm ol. Yorulurum, inan içimden koşarken, kanar dizlerim tepeleri aşarken. Ah topal sabrım, vakit henüz çok erken, diyor ayna ve duvar, gel, Eylülüm ol.